muhalefetin içerisinden birilerinin gerçekten bu bir zamanlar kullandığımız artık kullanmak bile bize şey gelmiyor temiz toplum. Temiz toplum vaadi bir zamanlar Türkiye'nin gündeminde çok ciddi bir şekilde vardı ve bu vaadin tekrardan Türkiye'nin gündemine taşınabilmesi lazım. Bu bütün pisliklerden arınabilmek için bir toplumsal seferberlik gerekiyor ve bunu yaratabilecek zamanında bir takım medya kuruluşları bunları yapmaya çalıştılar beceremediler çünkü birçok nedeni vardı en önemli nedenlerinden birisi siyasetin buna çok destek vermemesiydi bir diğeri de bu çağrı yapanların kendi içerisinde çok ciddi bir temizlikle ilgili sorunları olmasıydı bu normal şartlarda sivil toplumun yapabileceği bir şeydir ama Türkiye'de sivil toplumun nasıl felç edildiğini biliyoruz. Bu konuda e, insanların ifade özgürlüğünü, toplantı, protesto özgürlüklerinin nasıl gasp edildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla burada bunun bir sahibinin olması gerekiyor. Temiz toplum talebinin bir kere bir talep olarak kabul edilmesi ve bunun sahiplenilmesi gerekiyor. Buna birisinin, birisinin birilerinin öncülük etmesi gerekiyor. İşte Türkiye'nin en büyük ihtiyacı bence şu anda bu. Bunu kim üstlenecek? Bunu üstlenecek ve samimi bir şekilde, ikna edici bir şekilde anlatabilecek kişi ya da kurumların önlerini çok ciddi bir şekilde açık olduğunu düşünüyorum